YouTube selamünaleyküm. Bu videoya elli bin like gelmezse sizi evinizden bulup götünüzden sikeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Beyaz Kurt çocukları kandıran ucube YouTuber Hobbitemo.
Ekran
Ya arkadaş, yemin ediyorum bu platformda ünlü olmanın bu kadar kolay olması bana harbiden koyuyor. Bunu kıskanıyorsun olarak da yorumlayabilirsiniz fakat hayır, ben bir kişinin bir aboneden bir anda bir milyon abone olmasına kızmıyorum. Bir insan bu kadar aboneyi gerçekten hak ediyorsa zaten kısa bir süre içerisinde olsun yani, sıkıntı yok. Ama bir insan eğer ki sadece çocukların duygularını sömürerek üç ay içerisinde sekiz yüz yirmi bin aboneye ulaşıyorsa
üç ayda sekiz yüz yirmi bin abone mi? Ananı avradını.
İşte ben buna bir laf söylerim. Hele ki geçtiğimiz günlerde öğrendim ki bu lavuk kendisini eleştiren herkese dava açıyormuş. Hatta bazı kişileri dava ile tehdit ederek videoları kaldırtmış. Ancak herkesi bu şekilde korkutabilir misin? Elbette korkutamazsın. Çıkıp da senin yüzüne gerçekleri söyleyecek insanlar elbette var. Bu videoda eleştireceğim çocuk bu. Ve kendisi üç ay içerisinde her gün yirmi otuz tane
Baran'ın efektlerine gibi lan.
Shorts videosu yükleyerek sekiz yüz yirmi bin aboneye ulaştı. Şimdi diyeceksiniz ki adam emek vermiş abi. Yani birinin her gün yirmi tane video yüklemesi kolay bir şey olmasa gerek değil mi? Ancak bu çocuğun hem yüklediği videolar bir başkasından çalıntı hem de video içerisinde küçük çocukları kendisine abone olması için tehdit ediyor. Ve evet, bildiğiniz tehdit ediyor, yani bu bir tehdittir. Dilerseniz önce sizlere malum klibi izleteyim, ardından yorumlayalım.
Serdar da video çekeceğim dedi. Sipariş verdi, Amazon'dan geldi kargo. Şuna bakın, biraz işe yarıyor mu acaba bilmiyorum. Bu arada bu hafta bir milyon abone olmaya çalışıyorum. Eğer bu videoyu annemi çok seviyorum yazmazsan anneni kaybedersin. Bu videoyu hızlıca beğen, abone ol. Yoksa anneni sevmiyorsun demektir. Video beğenenler annesini seviyor demektir. Annesini sevenler yorum annemi çok seviyorum yazsın. Yoksa anneni hak etmiyorsun. Anneni kaybedeceksin demektir. Şuna bak, olacak mı acaba?
Yani bak birader, ben de şimdi senin annenle ilgili bir yorum yapmak istiyorum ama harbiden kendimi zor tutuyorum. Ama şu yaptığın dümdüz karaktersizlik. Şimdi diyeceksiniz ki ulan bu çocuğun bunları söylemesi tehdit mi oluyor falan. Evet, dümdüz tehdit oluyor. Çünkü ben de küçükken bu gibi ucubelerin numaralarına maruz kalmıştım. Küçük yaşlarda elbette hepimiz daha masumduk ve hayatı yeni yeni öğreniyorduk. Bu yüzden de bizden yaşça büyük olan insanlar bize ne dese inanıyorduk. E haliyle birisi çıkıp mesela bana o zamanlarda şey demişti. Ben şu anda sana bir kara büyü yaptım. Eğer ki bunu on kişiyle paylaşmazsan annen ölür. Ve ben de o zamanlar çocuğum yani bunlara inanmıştım ve paylaşmıştım. Paylaştığım zaman bir şey oldu mu? Olmadı yani, çocuk sadece etkileşim aldı. Yani o dönemlerde de mesela benden yaşça büyük insanlar etkileşim almak için beni kullandılar. Şimdi ise yine aynı taktiği uyguluyorlar. Bu lavuk yine etkileşim almak için küçük çocukları kullanıyor ve etkileşimini gayet güzel de alıyor. Buna
Oğlum harbi çok kötü bir şey bak, biz anlayıp ediyoruz chat. Siz de küçükken büyük ihtimalle bunlara maruz kalıp amına koyayım paylaşmışsınız sağda solda. Ben yapıyordum.
İşte annen on yıl daha yaşaması istiyorsan on beş yere etiketle. Atıyordum. Ben de atıyordum yani. Harbiden o zamanlarda da yapıyorlardı bunu.
Ben benim internet paketim bitti, paylaşamadım, ağladım amına annem ölecek diye.
Bunun olmaması lazım. <laughs> Sen de ne mal mısın? Ah.
İnanırlar mı diye düşünmenize gerek yok yani.
Ölmedi Allah.
İnanırlar abi. Ben küçükken inanıyordum ya. Açık söyleyeyim.
Emin olun inanıyorlar. Çünkü bunlar küçük çocuklar. Bunlar daha masum yani. Sen on yaşındaki bir çocuğa ne kadar absürt bir şey anlatırsan anlat, o çocuk sana inanacak. İşte çocukların duygusunu sömürmekten kastım da tam olarak bu. Yani buradaki suçlular bu çocuğa etkileşim veren çocuklar değil. Suçlu tamamen bu lavuk ve küçük yaşta çocuklarına telefon verip hiçbir şekilde denetlemeyen ebeveynler. Bakın elbette sosyal medyanın harika bir yer olmasını, hiçbir şekilde zararlı içerik içermemesini ben de çok isterdim. Ama ebeveynlerin de artık şunu kabullenmesi gerekiyor. Sosyal medya çocuklarınız için uygun bir yer değil. Bakın çok küçük yaştaki bir çocuk için ben de uygun değilim. Ben bazı durumlarda ağzı bozuk
Ben de uygun değilim bu arada. Onu da söyleyeyim.
bir insanım, bunu zaten biliyorsunuz. Yani çocuklarınıza sırf ağlıyorlar diye bu kadar erken yaşta telefon vermek gerçekten sağlıklı bir durum değil. Siz böyle
Ee, on ikiye kadar sağlıklı bir yayıncı olduğumu düşünüyorum. on ikiden sonra da sağlıksız bir yayıncı olduğumu düşünüyorum. Bu kanala e, abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı?
Böyle yaptıkça bunun gibi ucubeler türüyor. Sonrasında saçma sapan içerikleriyle sosyal medyayı bize zehir ediyorlar. Ulan bak bu çocuğun yapmış olduğu duygu sömürüsünü falan tamamen bir kenara koydum şu anda. Çocuğun üretmiş olduğu içerikler de bir o kadar saçma ve çalıntı. Herif başkasının yüklemiş olduğu bir videoyu tepki adı altında çalıyor ve sanki götten alıyormuş gibi sesler çıkarıyor. Yani bu durumu tam olarak nasıl tabir edebilirdim bilmiyorum. Buyurun izleyelim.
Oha şuna bak. Kadın anahtarları düştü. Kanalizasyona düştü. Nasıl alacak şimdi?
Oğlum bak kafayı yiyeceğim şimdi. Ya ne yapıyorsun sen birader? Biri seni arkadan hardcore zorluyor mu? Videoda bir kadın sadece anahtarını düşürüyor lan, bu tepkiler ne? Sen buna gerçekten içerik mi diyorsun lan şimdi? Ya bana lütfen birisi açıklayabilir mi arkadaş, buradaki içerik tam olarak nerede? Herif hem küçücük çocukları kandırarak kendisine abone olmasını sağlıyor, hem de başkalarının videosunu çalıp videoda karga gibi sesler çıkarıyor amına koyayım.
<laughs>
Yok arkadaş, ben YouTube'da buna alışık değilim ya. Lütfen s*** gidin TikTok'ta yapın bunu. Rica ediyorum bak, lütfen TikTok'ta gidin ne yapmak istiyorsanız yapın ama ben bunu YouTube'da görmeyeyim lan. Hayır bak bu duruma sana ne ya, isteyen istediğini üretir falan da diyemezsiniz. Üretemez. YouTube'un normalde buna karşı çok sert kuralları var. Ayrıca isteyen istediğini yapar, bu seni ilgilendirmez diye diye sosyal medyada düzgün içerik bırakmadınız. Biz YouTube'a senin erkeksi çığlıklarını duymak için girmiyoruz.
Doğru.
Biz buraya bir şeyler
YouTube Shorts kapatılsın, ananı sikerim Mark Zuckerberg. Ya YouTube Shorts'la Mark Zuckerberg'in ne alakası var amına koyayım ya.
öğrenmeye veya eğlenceli vakit geçirmek için giriyoruz ve senin videoların eğlenceli de değil. Bok gibi videolarım var.
Oha şuna bak, suyun içine giriyor.
Oha nasıl böyle bir şey olabilir ama koyayım ya, adam suyun
Oğlum bu bizim tepkiler de böyle değil mi lan chat?
içine giriyormuş. Nasıl lan, nasıl bir insan suyun içine girebilir? Vay amına koyayım.
Dur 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 girme, nereye gidiyorsun? Kanalizasyona mı giriyor acaba?
Yok eben Neyse.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu tarzda yani şakası bir yana harbiden bu tarzda elemanlar çok var. Instagram'da da hatta YouTube'da falan da. Bu ama ekstra bir manyak. Yani anneniz babanız ölsün ne amına koyayım ya.
Su var ya çok güzel yüzersin ama oha! Bu nereye gidiyor? Şelale mi yoksa bu? İnsanlar üstümüzden geçiyor. Dur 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 nereye gidiyorsun? Oha! İnsanlar üstümüzde. Ha?
O sondaki ah sesi bir şeyleri çağrıştırıyor ama. Neyse tamam. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel içerik bu.
Oğlum o iki uçak bak.
İnternette zaten hali hazırda yüklenmiş olan videoları çal. Biri seni arkadan zorluyormuşçasına tepkiler ver. Sonrasında abone olmazsanız annenizi kaybedersiniz diye çocukları tehdit et. Ve tada, artık bir YouTuber'sınız. Hem de sekiz yüz yirmi bin abonesi olan bir YouTuber. Beni izleyen bir kardeşimiz varsa ve bu çocuğa aboneyse eğer lütfen bu çocuğa abonelikten çıksın.
sekiz yüz yirmi çokmuş ya.
Bak bu cümleyi bu zamana kadar belki iki üç kişiye falan kurmuşumdur. Onlardan bir tanesi de bu. Herif milli güvenlik sorunu lan resmen. Ya bir de utanmadan milleti dava ile tehdit ediyor lan. Kimsin ki sen? Sen kimsin birader? Kendinde bu cüreti nereden buluyorsun? Neyse, beni saçma sapan mesajlarınla hiç uğraştırma. Davanı aç, kafan rahatlar. Sonraki videolarda
Her Ramazan aynı şey Cem Yılmaz olayı. Ne oldu yine amına koyayım kanka ya?